Rüzgar. Annem bacakların nerede senin?
Yok.
Nasıl yok? Bak bakayım bana. Orada minnak iki tane patatesler ordusu görün.
Orada da bir tane tarantula var.
Nerede tarantula ya? Bakayım. Ay vallahi kocaman bu.
Ay,
Tarantula mı bu? Ne bu Rüya? Sen bilirsin. Örümcekler kitabı okumuştun.
Şey, aa, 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 önümden geçiyor.
<laughs> Kim geçiyor ya?
Örümceği mi diyorsunuz anne?
Önüne çıkıyor.
Aa merhaba havada. Bakayım. Burada görünmüyor ha. Yok zaten git.
Ben şu bir tane bir şey gördüm.
Ne o Rüzgar sence?
Böcek.
Nasıl bir böcek? Ay, ya Rüya niye böyle şeyler yapıyorsun? Arkadan terliğinle bana dokundun ayağa. Ödüm patladı.
Anne bu sarı. <laughs> Bu
<laughs> Sarışın.
hayır.
Ombre yaptırmış da olabilir. Sonra röfle yaptırdı belki. Nereden biliyorsun?
Kıllı kıllı arı
Bacaklarım gelsin mi?
Gelsin.
tarantulası bu anne.
Kıllı arı tarantulası. Öyle bir çeşit mi var?
Bak
Evet.
Annem o zaten bu kadar özellikle geldi.
geldi. Geldi geldi geldi.
Bu kadar bu kadar özellikli bir hayvanı gördüysek zaten gitmesin ya.
Baksana arı gibi, bak biraz yaklaş.
Onu ev hayvanı olarak besleyelim.
Adını Galata koydum.
Adını şey koyalım.
Galata olsun.
Mustafa koyalım adına.
Hayır, Galata.
Murat olsun.
Galata.
Bir dakika, erkek oldu.
Galatasaray.
Galatasaray mı?
Dişi mi erkek mi bakayım.
O kadarını da anlayamazsın.
Bu dişi. Bu dişi.
Dişi. O zaman adını Nazmiye koyalım.
Çünkü normal örümceklerde erkekse bunlardan bir tık daha küçük oluyor.
Ama Nazmiye benim okuldaki e,
Yavrum nereden biliyorsun?
Örümcek sevmeyen ben örümcek meraklısıyım.
Nazmi
Evet arkadaşlar, Rüya gerçekten.
bir tane şey buldum, kabuğu.
Şuna bak geliyor.
Deniz kabuğu.
Bakayım Rüzgar. Ay çok güzel. Takma tırnak gibi Rüya, baksana.
Dur hemen takayım. Çıkıt. Nasıl yeni tırnağım?
Ama birazcık bu şeye benziyor anneciğim. O kadar büyük ki e, cadı tırnağına benziyor.
Kis beni ar- arkadaşlar.
Ay, bir dakika. Bu örümcek, örümceklerle ilgili bir şey sormak istiyorum şimdi sana. Sen bu örümcekler bilgisini öğrendiğin bir kitap var mı bizlere de önerebileceğin?
Hı?
Biz takipçilerin için öner bir kitap, gönder gelsin.
Örümcek kitabı. <laughs>
<laughs> Örümceklerle ilgili Rüya gerçekten bulduğu her kitabı okuyor.
Yaklaşıyor.
Kim geliyor? Rüya saçında korkma. Saçında arkanda. Dur.
Anne yardım et.
Annem buralarda geziniyor. <laughs> Kafanın üstünde.
Anne.
Tamam şöyle şöyle yapalım. Dön bir bakayım, gerçekten gördüm sanki. Dön. Yokmuş ya.
Rüzgar kafanın üstünde örümcekler uçuşuyor.
<laughs> Sonunda çok umurunda bak, tarantula ile arkadaş olmuş. Kardeş kardeş oturmuşlar. O duvarda. Konuştun mu hiç Rüzgar tarantulayla?
Galata.
Aa.
O bir Galata.
Adını Galata koyduk tarantulanın. Rüzgar sence tar
<laughs> Hani Galata Kulesi var ya, ondan şey yaptım.
Rüzgar sence Gara Galata olsun mu tarantulanın adı?
Ta- Galata olsun tar Tarantula çıktı işte.
Ama bu örümcek değil. Örümcek değil.
Ne?
Tabii ki bir de ağaç.
Bu bir ağaç mı?
Ağaç. Anne bunun ismi ama gerçekten ağaç değil, ağaç.
Allah'ım. Aç. Karnı aç yani. Acıkmış. Yemek verelim.
Evet.
Ne yiyor olabilir?
Anne bu hareket ediyor bu arada gerçekten. Ölü mölü de değil.
E, etsiz zaten baksana.
Dişi Galata.
Rüya gerçekten ama arıya da benziyor. Sen haklısın biliyor musun? Azıcık yaklaş. Tarantula mı ya bu? Bak sana güvenim.
Yedi az önce.
Güldü mü?
Yedi. Rüzgar çok yaklaşma.
Rüzgar çok yaklaşma.
Anne patisini kaldı.
Annem, anneciğim.
<laughs>
Baksana Rüzgar gerçekten. Bir şey hayır atma, o da sana kum atarsa görürsün.
Atayım mı kuma?
Ağı mağı vardır çat diye böyle zehirli bir şey söyleyeceğim.
Anne öyle yapamıyor. Onlar yavaş yavaş pıttık pıttık görüyor.
Ben örgü mü yavrum mu pıtık pıtık örsün. Böyle fışk yapar Spiderman'de biz öyle gördük, fışk yapıyor.
Ama bu tüküren örümcekler var, onlardan olabilir. Tükürünce gözü fena yakıyor.
Ya annem niye bana böyle korkulu hikayeler anlatıyorsun?
Kör oluyor. Anne.
Efendim?
Hikaye değil bunlar, gerçek.
Anneciğim ayağı kimin o? Rüya bana niye söylüyorsun yani? Rüya kalkar mısın oradan de? Ne yapıyorsun? Aa kuma yattı. Annem sahil mi burası, niye yattın kuma? Biraz eğlen diye kuma getirip çocuğun haline bak.
<laughs>
Eyvah.
Burada ayaklarımı yıkıyorum.
Rüzgar. Annem ne yapıyorsun?
Ayağımı yıkıyorum.
Kolay gelsin. Bir şey söyleyeceğim.
Anne babaannem söz vermişti.
Çok kumlanmışmış.
Sözünü sana bırakmış.
Kumlaşmışmış.
Eğer tutmazsan babaannemin yalanı olur valla.
Ben de tam bir şey diyecektim. Rüzgar babandan arabanın anahtarını iste.
Arabayla mı gideceğiz?
Hayır ya o kadar uzak değil. Çok yakınmış ama ama scooter'la gitmek isteyen var mı?
Ben!
İşte bu. Koş babandan arabayı iste. Ay, anahtarı iste. E, tamam olsun. Anahtarı iste. Anahtarı babandan anahtarı iste.
Kolum arabanın anahtarını verir misin? Baba!
Duymadı galiba. Bir daha var.
Baba!
Tam mahalleye değil babana. Arabanın anahtarını verir misin de.
Baba anahtarın e, arabayı anahtarı verir misin arabanın?
Kaçıracağız arabanı de. Arabanı...
Kaç, kaçırdın arabanı. Bir tane verir misin?
Ne oldu?
Ayağım şu şeyini ıslattım da yanlış.
Tamam bir şey olmaz ya. Parkta da zaten şey olacak. Gel. Batacağız.
Açıl açıl diye.
Aç. Bagajı açman yeterliydi. Dur yavaş.
Anne beni be.
Açıl demenle olmayacak. Şu bagaj, bagaja bas.
Açıl kalsın.
Bak, bagaja basacaksın bak. Çek ellerini. Ee açılmıyor. Heh. Bismillahirrahmanirrahim, bir şey oldu. Yaprak düşmüş. Bekle beni bekle anneciğim. Ben tutuyorum.
Dur.
Kap Sen çıkart hadi.
Anne ben çıkartayım.
Kaldır kaldır kaldır. Evet koy yere. Atla şimdi üstüne.
Ben zaten e, e, terliğim de sulu e,
Her şey sulu sulu. Devam et.
e, şeyim e,
Sür bakayım bir gidebiliyor musun göreyim. Bak asfalt dökmüşler yol. Allah. Yürü.
Burası ya diyor.
Şimdi burayı bir kapatalım önce. Arabamızı da kilitleyelim. Tamam. Ben her zaman kontrol de edeyim. Evet, sıkıntı yok. Bu tarafa Rüzgar. Niye tutuyorum?
Ayağımı yıkayacağım da.
Şunu babana geri götürür müsün? Sana güveniyorum.
Anahtarı sen tut.
Ben niye tutuyorum? Allah, araba geliyor Rüzgar. Scooter kaldı. Aldım aldım aldım. Sağdan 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 sağdan. Aferin sana. Karşıdaki teyzeye sarıl.
Az önce de ayağımı yıkasın dedim. Yıkadı. Yeni toprak.
Ee, annem şimdi parka gideceğiz. Bak bir bana.
Bak yıkadı.
Park. Parkta yine toprak olacak. Bence ne yapalım biliyor musun? Hiç değiştirmeyelim. Hallettin mi sen? Oo, Rüya üst değişikliğine gitmiş. İnanılır gibi değil sayın seyirciler. Hadi bakalım. Rüzgar al şeyini.
Burada, burada.
Neydi onun adı? Scooter'ını. Hadi gidelim. Rüya sen artık sana Rüya. Rüya scooter yarın, yarına gelmiyor artık anneciğim. Senin yeni bir sc-
Yandan yandan gidelim, arabalar gelmesin.
Scooter'ın iki katıyım.
Aferin Rüzgar sana. Yandan yandan gidelim. Ben şey var.
Yandan yandan. Yandan çarpılır.
Yandan yandan. Sağda. Allah! <laughs> Rüzgar duvara giriyordun. <laughs> Yavaş. Yavaş değil daha doğrusu.
Araba buradan gelmiyor diye ortadan gidebiliriz.
Ortadan gidebiliriz. Hadi yürü bakalım. Devam devam. Sağa döneceğiz buradan Rüzgar. Dön. Sağ sağ sağ. Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir sağ, böyle bir sağ dönüş olur mu? Burası bir kavşak. Burada yol var, burada yol, burada yol var.
Anne burada da araba o kadar çok geçiyor ki şehir gibi.
Hiçbiriniz... <laughs> Tamam araba az...
Anne ortadan gidelim.
Bak ama bak şu anda gördünüz mü? Geçiyor. O yüzden siz her zaman temkinli olun, tamam mı? Allah o ne? A T V mi diyorlar bunlara? Hayır yok, biz de mi alsak bundan?
Evet, okula babam beni onunla götürür.
Ne bu?
Altı R M.
A S M R ile A T V karışımı bir şey.
A S M R?
Kırt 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 kırt. Biz de alalım mı Rüzgar?
A S M almayalım.
Okula, okula baban sizi A S M R...
Hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor.
Yok ya, çok hızlı değil. Bak şimdi geçecek, görürsün.
Geçmedi.
Ve bunun kullanım yaşı bildiğim kadarıyla on altı. Yani on altı itibariyle sen de kullanabiliyorsun. Ne düşünüyorsun bu konu?
Eller oynasın, eller.
<laughs> Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Gidiyoruz ben de sana.
Araba geliyor. Geri gel. Aferin sana. Skuter'a çek. Aferin.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim artık. Rüya ya. Vallahi annem ya.
Anne bir saniye şu deniz manzarasını çeker misin lütfen?
Kıracaksın. Dur azıcık daha yaklaşalım, öyle çekeceğim. Gaza bas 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 bas. Çok da basma, düşüyordun geriye.
Bu yamuk gidiyor. Ben bunlarla ne şeyler yapmıştım anne biliyor musun?
Ne şeyler yapmışsın.
Böyle gittim gittim kaldırdım zıplamıştım böyle.
Evet hatırladım onu. İyi ki düşmedin.
Böyle gidip gidip yana kırmıştım. Biz skuterimizi ablamıza veriyoruz ve annemiz en tutuyoruz.
Aferin sana. Paylaşmak çok güzel değil mi anneciğim?
La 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 la.
La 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 la, scooter yarında. Scooter sığmıyorsun ona. Kedicik merhaba, kaçma bizden, biz dostuz. Şey gibi oldu, dünyalı biz dostuz.
Kedicikten daha
Hadi bakalım buradan bir dakika, burası ana cadde, burada yavaş gidin tamam mı?
anlayacak dedi. <laughs> Hani bir çeker misin ne olur ya.
Rüya. Evet gerçekten an itibariyle artık deniz manzarasına çekebilirim.
Mükemmel deniz.
Mük deniz manzaramız ve biz Yürüyüş yapıyoruz diyelim. Parka da gidiyoruz arkadaşlar. Şşş, söylemeyin. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.